Allah ahsenul halikindir dedik. Yaratanların en güzeli.
Yaratanların en güzeli, kusursuz yaratır.
Kusursuz yaratır. El musavvir olan odur.
El musavvir olan odur.
En güzel resmi çizer.
En güzel resmi çizer, en güzel tasviri yapar, en güzel portreyi ortaya koyar tabiri caizse.
En güzel tasviri yapar. En güzel portreyi ortaya koyar. Tabir caizse. Şimdi kardeşler öyle güzel bir örnekle anlatmaya çalışacağım ki.
Bunu
Şimdi bir ressam düşünün. Bu ressam bir portre çiziyor. Bakın çizdiği portre de öyle kendisinin ürettiği, kendi hayal gücünden ortaya koyduğu filan değil. Yine Allah'ın kainatta yarattığı şeyleri taklit ederek ortaya koymuş olduğu bir portre. Mesela dağları çiziyor, bayırları çiziyor, hayvanları çiziyor, ağaçları çiziyor. Adam Allah'ın yarattığı şeyleri taklit ederek bir portre ortaya koyuyor. Aman Allah'ım, portre dünya gündemine oturuyor. İnsanlar konuşuyor, övgüler yağdırıyorlar, sosyal medya hesaplarında paylaşıyorlar. Yani resmi öve öve bitiremiyorlar. Altı üstü Allah'ın yaratmış olduğu şeyi taklit ederek çizilmiş bir resim. Tamam, kötü demiyorum. İnsan gerçekten bir sanat ortaya koyduğunda övülmeyi hak eder. Bu adam da yapmış olduğu bu sanatla övülebilir. Ama bir şey kaçırıyoruz biz. Bu adam sıfırdan bir şey üretmiyor. Bu bir. İkincisi, yapmış olduğu şey ne kadar güzel olursa olsun Allah'ın yarattığı şeylerle asla kıyaslanamaz. Bakın bir ressam bir resim çizdiğinde olan manzara bu. Gelin şimdi her şeyi kusursuz yaratan, çizdiği portreleri tabiri caizse eksiksiz, kusursuz, en mükemmel şekliyle çizen alemlerin Rabbi olan Allah'ın çizimlerine bir bakalım. Şimdi gelin beraber tefekkür ediyoruz. Kardeşler, elinize bir fotoğraf makinesi alıyorsunuz veya cep telefonunuzdan fotoğraf modunu açıyorsunuz. O kadraja giren yerler var ya, bakın bu neresi olursa olsun. İster dağlara bakın, ister çiçeklere bakın, ister gökyüzüne bakın, ister evinizin penceresinden şöyle gözünüzün alabildiği yerlere bakın. Her bir kare, yeminle söylüyorum, inanılmaz mükemmellikte, insanı etkileyecek, büyüleyecek şekilde harika bir sanatla ortaya konmuştur. Bir fotoğraf çekin. İster dağlarda yapın bunu, ister bayırlarda yapın, fark etmez. Nerede fotoğraf çekerseniz çekin ama o kadraja giren yer harika, kusursuz, mükemmel ve muazzam. Allah'ın yarattığı gibi olur mu hiç? Bir insan ne yaparsa yapsın hiç Allah'ın yarattığı gibi yapabilir mi? Ama kardeşler, insanoğlu namkör ya, kendisi gibi aciz olan, nakıs olan, taklitçi olan bir insanın yaptığı sanatı öve öve bitiremiyor. Bundan dolayı o sanatkarı öve öve bitiremiyor, neredeyse ilahlaştırıyor.
Ama kainatın her bir karesini inanılmaz bir sanatla çizen Allah, insanları inanılmaz bir sanatla çizen Allah, hayvanları, böcekleri, çiçekleri, dağları, bayırları, çimenleri mükemmel bir sanatla çizen Allah, iş Allah'a gelince Allah'ı övmüyor. Allah'ı takdis etmiyor. Allah'ı eksikliklerden tenzih etmiyor. Bir kere olsun ne kadar güzel bir sanatmış demiyor. Hakikaten insanoğlu gerçekten çok namkördür. İnnel insane li rabbihi lekenut.
İnnel insane li rabbihi lekenut.
İnsanoğlu Rabbine karşı çok namkördür.
İnsanoğlu Rabbine karşı
Kardeşler, Allah'ın sanatı hiçbir şeye benzemez. Ama insanlar maalesef namkörlüklerinden dolayı Allah'ın yarattıklarını görmüyor da hep insanların yapmış olduğu şeyleri görüyorlar. Onu övüyorlar. Onu gündem ediyorlar. Oysa övülecek birisi varsa Allah'tır. Gündem edilecek bir şey varsa Allah'ın yarattıklarıdır. Yine bir örnek daha vermek istiyorum. Şimdi insan bir parfümü veya bir kokuyu kokluyor. Aman ya Rabbi, o parfümü öve öve bitiremiyor. İşte dünya markalarının yapmış olduğu parfümler. Şöyle güzel parfüm yapmışlar, böyle güzel yapmışlar. Ya da o parfümü ortaya koyan parfümörün öve öve bitiremiyorlar. Kardeşim, tamam, parfümör çok güzel bir koku ortaya koymuş olabilir ama onun o kokusunu ortaya koyabilmesi için kullandığı maddeleri yaratan kim? O çiçeklerdeki yağı var eden kim? O ağaçlardaki reçineleri yaratan kim? Ağaçların özüne o kokuyu koyan kim? Çiçeklerin özüne o aromayı yerleştiren kim? Niye Allah'ı görmüyorsun? Parfümörün 15-20 tane farklı çiçek yağlarından ortaya koyduğu parfümü öve öve bitiremiyorsun. Ama o parfüm neticede içerisinde gülün, papatyanın, menekşenin, paçulinin, sandal ağacının, ud ağacının oluşumundan meydana geliyor. İçerisinde bunların oluşturduğu yağlar var. Bunları yaratan Allah. Eğer Allah bu ağaçlara, bu çiçeklere, bu aromaları vermeseydi o parfümör nasıl parfüm yapacaktı? Parfümörü görüyor ama o raihayı, o tadı, o aromayı çiçeklere koyan Allah'ı görmüyor. Vallahi insanoğlu namkör. O nedenle biz dedik ya, yaratanların en güzeli Allah'tır. Şekil verenlerin en güzeli Allah'tır. Bunu asla karıştırmamamız lazım. Allah insana benzemez. Allah'ın yaptığı insanınki gibi olmaz. Biz bu namkörlüğümüzü bırakacağız. Allah'ın yaratışındaki bu güzelliği görmeyi becerebileceğiz. Gerçekten bunu becerdiğimiz anda Allah'ın sanatına bakışımız, Allah'ın yaratıcılığına ve el-musavvir oluşuna bakışımız tamamen değişecektir. Gerçekten kainatın her bir karesinde Allah'ın inanılmaz bir sanatı var. Böylesi güzel bir Rabbimiz olduğu için ona hamd ediyoruz.
böylesi güzel bir Rabbimiz olduğu için ona hamd ediyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Davetimizin daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için kanalımıza abone olmayı ve derslerimizi beğenip paylaşmayı unutmayın.